Bu isim hem gizemli hem de korkutucu bir his veriyor. Hikayeyi anlatan varlığın kim olduğu belirsiz. Belki bir ruh, belki bir gölge, belki de insanlığın unuttuğu kadim bir lanet. Eğer belirli bir tema veya tarz istersen, ona göre farklı isimler de düşünebilirim. Karanlıkta fısıldayan. Gece çöktüğünde odanın köşelerindeki gölgeler derinleşti. Saatin tik takları normalden daha yavaş işliyordu sanki. Her şey sessizdi. Ama aslında değildi. Yatağımın hemen yanında, neredeyse duyulamayacak kadar hafif ama ürkütücü bir fısıltı yükseldi. "Duyabiliyor musun?" İçim buz kesti. Yorganın altına saklanmak istedim ama bir şey durdurdu. Ses sanki doğrudan beynimin içinde yankılanıyordu. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Yutkunarak başımı çevirdim. Oda bomboştu. Ama biliyordum. Yalnız değildim. Kapının aralığından karanlık bir silüet süzülüyordu. Bir gölge gibi ama şekilsiz. Gözleri yoktu ama izlediğini hissediyordum. Fısıltı devam etti. "Uzun zamandır seni bekliyordum. Devam edeyim mi? Bu hikayeyi nasıl bir yönde ilerletmek istersin?" Karanlıkta fısıldayan son. Boğazım kurumuştu. Kaçamıyordum, hareket edemiyordum. Sanki odanın havası ağırlaşmış. Bedenimi sıkıştıran görünmez bir el tarafından tutuluyordum. Fısıltı tekrar yükseldi, bu kez daha net, daha yakın. "Gözlerini kapatma." Ama göz kapaklarım ağırlaştı. Sanki hipnotize olmuştum. Bir anlığına karanlığa daldım ve sonra görüntüler belirdi. Çürümüş bir ev. Küflü duvarlar. Kapısı hafif aralık bir oda. İçeride biri vardı. Hayır, bir şey vardı. Kıvrılmış, gölgelerle örtülü bir varlık. Onun nefes aldığını duyabiliyordum. Hırıltılı, boğuk bir soluk sesi ve sonra o şey başını bana çevirdi. Gözleri yoktu ama gördüğünü biliyordum. Görüşüm karardı. Tekrar gözlerimi açtığımda odamdaydım ama bir şey değişmişti. Kapım ardına kadar açıktı ve dışarıdan fısıltılar geliyordu.